Arkadaşlar merhaba. Bugün iki Ağustos Salı A B D Colonial Downs Podromu'nda dokuz koşulu bir program var. Birinci koşu yirmi kırk beşte bir maiden koşuyla başlıyor. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte bir numaralı Carnelian ve üç numaralı Rampart ekürü sekiz isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu altmış bin dolarlık bir maiden koşu. Burada, e, bir numaralı Carnelian bin iki yüz metre kum pistteki son startında boyun farkıyla ikinci olan, favori olduğu son startında ikinci olan bir numaralı Carnelian'la ekürü olan üç numaralı Rampart ilk yer vermek istediğim isim Trevor McCarthy ile start alacak. bin metre çim pistte ve bin yüz metre çim pistteki bir tanesi bu sene, diğerleri iki sene kariyerin üç startında da e, birisi Stakes koşu olmak üzere diğer iki maiden koşuda da üçünde de ikinci olmuş bir isim. yedi numaralı <clears throat> In Vain Victor Carrasco ile start alıyor. O da bin yüz metre çim pistteki kariyerinin son iki startında bu sene, e, ikincilikleri olan bir isim. Ve beş numaralı La Samana Laura Fergal Lynch'le şans verdiğim son isim bu koşuda. dokuz Haziran'da bin iki yüz metrede önceki startında ikinciliği, son startında bir üçüncülüğü var. Bu üç isim maiden'den çıkmaya en yakın isimler. İkinci koşuda bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşuda yedi isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu yirmi beş binlik bir maiden satış koşusu. bir numaralı Scuba Jared Lauber ile ilk şans verdiğim isim. Daha sonra altı numaralı Higgins Lake Lionel Reyes ile, yedi numaralı Genius'ta Rosario Montanes ile e, ilk kez start alacak isimler arasında şans verdiklerim. Bir de iki numaralı Giro di Oro Joseph Rocco Junior ile şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak üç numaralı Spritzer J D Acosta ile bu maiden koşuda, e, şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu bin yüz metre çim pistte üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu yetmiş beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi doksan bin dolar olan biraz fazla isim yazacağız burada. üç numaralı Matta ile başlayacağız. Trevor McCarthy ile start alacak olan. Son iki startında, e, bin iki yüz ve bin yüz metre çim pistte seksen binlik şartlı satış koşusu ve Black Type koşularda üçüncü olmuş bir isim. Her ikisinde de. Bir numaralı Smoking Jay, Joseph Rocco Junior ile start alacak olan bir isim. E, bu seneki üç startında Listed Grup bir ve Black Type koşularda start almış. üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. iki numaralı County Final, Fergal Lynch ile şans verdiğim diğer bir isim. dört numaralı Inhalation, Adam Beşiça ile şans verdiğim diğer bir isim. bin yüz metre çim pistte ikinciliği var seksen binlik bir şart satış koşusunda. altı numaralı Ship It Red, e, Romeo Crinos'la Black Type koşulardan bu koşuya geliyor ve son olarak beş numaralı Maniva, Jared Lauber ile bu koşuda şans verdiğim isimler.
Dördüncü koşu bir maiden satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pist, çim pistte start alacak. Koşuda on bir isim start alıyor. yirmi beş binlik bir maiden satış koşusu. sekiz numaralı Bailey's Run'la başlayacağız. Sammy Camacho ile start alacak olan son iki startında bir dördüncülüğü bir beşinciliği var. otuz dört binlik maiden koşularda bin beş yüz ve bin altı yüz metre çim pistte. yedi numaralı Smallfield Jan Aviles'le şans verdiğim diğer bir isim. bin yedi yüz metre çim pistte on iki Haziran'da bir önceki startında boyun farkıyla ikinciliği var. on binlik maiden satış koşusunda, son startında da bir dördüncülüğü var. kırk binlik maiden satış koşusunda. beş numaralı North Bay Jared Lowry ile şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak bir numaralı Swift Dancer Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim isimler arasında. Beşinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu on binlik bir satış koşusu. altı numaralı Tea in China Kevin Gomez'le şans verdiğim ilk isim. E, son startında bir stakes koşusu. Üçüncülüğü var bin yüz metre çim pistte. dokuz numaralı Osa Rosario Montanez'le şans verdiğim diğer bir isim. bin altı yüz metre çim pistte on binlik bir maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Favori olduğu son startı dokuz numaralı Osa ve on iki numaralı Barrel of Bliss Jan Aviles'le şans verdiğim diğer bir isim. bin yedi yüz metre çim pistteki son startında ikinciliği var. Altıncı koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir koşu. E, koşuya baktığımızda koşu kırk iki binlik orta grup bir şartlı koşu. Burada da arkadaşlar yedi numaralı Waywardness Into Mischief yavrusu Jack Gilligan'la start alacak olan bir isim. Ee, son startında yirmi beş binlik bir şartlı koşuyu aynı jokeyle bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor bin altı yüz metre çim pistte bir kırk üç altmış üç derecesiyle. Gruptaki diğer isimlere baktığımızda biraz öne çıkıyor. Hata yapmazsa bu koşuyu da kazanır diye düşünüyorum. yedi numaralı Waywardness. Yedinci koşuda bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alıyor. Koşuda on isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu sekiz bin dolarlık oldukça düşük seviyede bir satış koşusu. on numaralı I Am Praying for That Marcos Meneses'le şans verdiğim ilk isim bin yüz ve bin metre tapeta pistteki son iki startında üçüncülüğü ve dördüncülüğü var. dokuz numaralı Lady Noy Jan Aviles'le şans verdiğim diğer bir isim bin metre çim pistteki son starttaki on altı binlik satış koşusunu yarım boy farkla kazanıyor.
altı numaralı Princess Cora, Jared Lauber ile şans verdiğim diğer bir isim, bin yüz metre kum pistteki bir önceki startındaki satış koşusunu üç buçuk boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu. beş numaralı Red Wind, Horacio Karamanas'la, o da bin yedi yüz metre çim pistteki kariyerinin son startındaki on binlik satış koşusunu bir boy farkla kazanan bir isim. yedi numaralı Palm Girl, Jorge Urdaneta ile, o da bin iki yüz metre kum pistte on iki Ocak'taki bir önceki startındaki sekiz binlik satış koşusunu kazanmış bir isim ve son olarak bir numaralı True Akka Lionel Reyes'le koşuda şans verdiğim son isim. Geldik sekizinci koşu, bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte start alacak. Koşuda on bir isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu on altı binlik bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi otuz dört bin beş yüz dolar olan altı numaralı Ultimate Irony, Jevian Toledo'yla şans verdiğim ilk isim. bin sekiz yüz metre çim pistte on iki Mayıs'ta Pimlico'daki, e, koşuyu, e, iki boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu. Son startında da favoriyken beşinciliği var. E, altı numaralı Ultimate Irony'nin. dokuz numaralı Down Cold Fergal Lynch'le start alıyor. E, nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor, şartlı koşulardan. Daha sonra beş numaralı Better Think Twice Jared Lauber ile e, son üç startında bin altı yüz metre çim pistte iki, bir, bir maiden, bir şartlı olmak üzere iki koşusunu kazanmış bir isim. İkisi de favori gösterildiği koşular. Son olarak iki numaralı Mean Machine Trevor McCarthy ile şans verdiğim son isim, bin yedi yüz metre çim pistte on dokuz Mayıs'taki yirmi beş binlik satış koşusunu boyun farkıyla kazanan bir isim. Geldik son koşuya. Satış koşusu yine üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. on iki isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu on binlik bir satış koşusu. yedi numaralı Jama Dillon Manny Jimenez'le şans verdiğim ilk isim. Ee, önceki startında yarım boy farklı ikinciliği var. on altı binlik satış koşusunda bin yüz metre çim pistte. Son startında yine bin yüz metre çim pistte bir boy farkla altıncılığı var. yedi numaralı Jama Dillon. on bir numaralı Billingsgate Ian Aviles'le şans verdiğim diğer bir isim. Son iki startında tabelada yer bulmuş bin yüz metre çim pistte. altı numaralı Best Chance Yet Angel Arroyo'yla ve son olarak beş numaralı Tap It to the Wire Edgar Zayas'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com'dan her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Ee, bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule, and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
tıklamak suretiyle ile birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de, e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası, e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi.
Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin. İlk ayak bir numaralı Carnelian Ekürisi, üç numaralı Rampert'le başladık. yedi numaralı Invain ve beş numaralı La Samana Laura. İkinci koşu bir numaralı Scuba, altı numaralı Higgins Lake, yedi numaralı Genius, iki numaralı Giro di Oro ve üç numaralı Spritzer. Üçüncü koşu üç numaralı Matta, bir numaralı Smoking Jay, iki numaralı Count Final, dört numaralı Inhalation, altı numaralı Ship It Red ve beş numaralı Many Way. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı aynı zamanda sekiz numaralı Bailey's Run, yedi numaralı Smallfield, beş numaralı North Bay ve bir numaralı Swift Dancer. Beşinci koşu altı numaralı T in China, dokuz numaralı Osa ve on iki numaralı Barrel of Bliss. Altıncı koşu yedi numaralı Wolverine tek olarak öneriyorum. Yedinci koşu on numaralı I Am Praying for Death, yedi numaralı Lady Noy, dokuz numaralı Lady Noy, altı numaralı Princess Cora, beş numaralı Red Wind, yedi numaralı Palm Girl ve bir numaralı True Atka. Sekizinci koşu altı numaralı Ultimate Irony, dokuz numaralı Down Cold, beş numaralı Better Think Twice ve iki numaralı Mean Machine. Son ayakta da yedi numaralı Jama Dillian, on bir numaralı Billingsgate, altı numaralı Best Chance Yet ve beş numaralı Top It to the Wire önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki ikonu tıklayarak abone olursanız sevinirim. Yarınki Saratoga yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.